Önceki derslerimizde normal blokları nasıl oluşturabileceğini öğrendik. Şimdi ekranda görmüş olduğunuz bu pencere bloğunu dinamik pencere bloğuna dönüştürelim. Önce yeni bir dosya açıyorum. Buradan Insert diyorum. E Enter yaptığımızda Insert penceresi açılıyor. Browse diyorum. Ve daha önceden pencere yüzlük olan bloğu açıyorum. OK diyorum. Bu esnada bir U N Enter'la birimimizi kontrol edelim. Santimetre yapalım. Önce U N Enter santimetre seçtim. OK dedim. Şimdi tekrar E Enter yapalım. Ve bloğu seçtikten sonra Open diyorum. OK diyorum. Bloğu ekran uygun bir yerine koyuyorum. Ölçüsünden emin olmak için D'yi Enter yaptım. Ölçüyü ölçtüm. U N Enter birimi de kontrol ettim. Şimdi bu mevcut bloğu patlatayım. Explode komutuyla, yani X komutuyla bu bloğu patlatıyorum. Tekrar bir daha patlatalım. Şu anda blok tamamen ayrı bir nesneye dönüştü. Quick Properties'te zaten artık nesnenin bir blok olarak görünmediğini fark ediyorum. Bundan bir kopya alıp bir kenara koyayım. Mevcut nesneyi siliyorum. Buradaki nesneyi blok haline getirmek için blok editörü kullanıyoruz. Öncelikle e, blok editörü buradaki düğmeye tıklayarak açabiliriz. Pencere blok olarak geçiyor. Yüzlük blok. Ben buradan direkt şu nesneyi önce pencere dinamik blok olarak kaydedeyim. Ve enter yapıyorum. Select Object. Nesneyi komple seçiyorum. Sağa tıklıyorum. Base point'ini bu sefer üst e, köşe noktayı seçiyorum. Buraya tıklıyorum. Pencereye dinamik blok diyelim. Kaydediyorum. Select Object'i de komple seçelim. Pick Points'i burası. Bütün bu özellikleri sağladık. İsim verdik nesneye, değil mi? Evet. OK dedik. Şimdi bloğu kaydettik. Artık e, buradaki nesne bloğa e, dönüştürdük. Şimdi nesneyi komple sileyim. E Enter yapalım.
Browse diyorum. Pencere dinamik blok seçeneğini seçiyorum. Open diyorum. Daha önceden o oluşturduğum yüzlük pencereyi farklı kaydettim. Pencere dinamik bloğa dönüştürdüm. Bloğu pencere, e, çizim penceresine ekledikten sonra çift tıklayarak da buradan listeden pencere dinamik bloku seçiyorum. OK diyorum. Şimdi nesneyi görüyoruz. Yani daha doğrusu çizimi, bloğu görüyoruz. Benim yapmak istediğim buradaki e, bölümü sürekli stretch yaparak, uzatarak istediğim gibi yüz yirmilik, yüz otuzluk, yüz kırklık pencere blokları elde etmek. Burada değişen bir tek buradaki nesnenin ölçüleri olacak. Şu kısım sürekli stretch yapılacak. Listeden istediğimizde yüz yirmilik, yüz otuzluk blok diyerek pencereyi büyütüp küçültebileceğiz. Hatta pencereyi aynalayıp sağa sola doğru, e, açılı çizgilere hizalayarak istediğimiz açılı duvarlarda pencere oluşmasını sağlayabileceğiz. Bunun için öncelikle blok editör üst panelinden biraz bahsedeyim. Üst kısımda gördüğünüz şu bölüm Open and Save, bloğu kaydetme, test etme, tekrar editleme ve, e, diğer paneller geometrik ve dimensional ise hatırlarsanız parametrik nesneleri çizerken kullandığımız pa-, e, panellerdi. Bunları da tabii böyle özellikler ekleyerek de bloklar oluşturabiliriz. Yan kısmında Manager kısmında F X Parameter Manager buradaki nesnelerin dimensional nesneleri ve özelliklere ait parametreleri açabileceğimiz penceredir. Şu anda bununla ilgili bir parametre olmadığı için bunu açmaya gerek yok. Diğer kısım, e, bu kısımda yer alan Action parametre ve, e, diğer, e, seçeneklere ait panelin kontrol düğmesi. Buna tıkladığımda bakın yan tarafta ilişen bu panel kayboldu. Bu panel buradaki bütün parametreleri ve yan tarafta yer alan eylemleri, e, kaydeden ve bunları yan tarafa panel olarak aktaran ve özelliğe sahip. Buna tıkladığımızda buradaki bütün eylemlerin listede olduğunu, parametrelerin olduğunu, hazır bazı parametreler de var, onu da belirtelim. Bunların olduğunu göreceksiniz. Burada en çok kullanacağımız şu bölümdür. Actions Parameters. Özellikle böyle bir blok hazırlayacaksak bunu kullanacağız. Eğer blok editörü kapatmak istiyorsak üst kısımda görmüş olduğunuz Close Block Editor butonuna tıklamamız yeterlidir. Şimdi arkadaşlar öncelikle bloğumuza referans bir nokta ekleyerek işleme başlayalım. Bu referans noktam taşıma noktası olsun. Bunun için dediğim gibi ya buradaki listeye tıklayarak buradan eylemlere, parametrelere erişebilir ya da yan taraftaki paneli kullanabiliriz. Ben yan taraftaki paneli kullanacağım. Parametre kısmında point'e tıklayarak üst köşe noktaya bir tane e, parametre ekleyelim. Dilersek bu parametreyi isimlendirebiliriz de. Yani bunun üzerine sağ tıklayıp buradan Properties seçeneğine geldiğimizde e, bu parametreyi eylem e, tanımlayabiliriz. Aşağı doğru kaydıralım. Bakın, Properties Table Labels, buraya taşıma veyahut da referans nokta diyelim. Bunu isimlendirdik. Şimdi bu eklediğim parametreye eylem ekleyeceğim. Bu eylemle bu parametre çalışmış olacak. Bunun için buradaki çizgiye çift tıklamam ya da Action seçeneğinden buraya parametre eklemem gerekiyor. Her e, parametrenin kendine özgü eylemleri oluyor. Yani buradaki noktanın sadece iki tane parametresi oluyor. Ya taşıma ya da stretch. Ben burada move seçeneği seçiyorum. Dilersek tabii bunu action kısmından da yapabilirdik. Move'a tıklayarak parametreyi seçiyorum. Ardından objeyi seçiyorum. Sonra enter yaptığımızda bakın parametre eklendi. Bunun üzerine, bu düğmenin üzerine geldiğimde nesne mavi renge dönüşüyor. Yani bu nesne taşınabilecek bu düğmeyle.